Bir süredir sizlerle güzel bir yol ilerledik. Bu yolun sonunda benimle aynı düşüncede olan veya kararsız olan tüm dostlarımdan genelde şu soruyu duymaktayım. Dinler gerçekten yoksa ne yapmamız gerekiyor ve neye inanmamız gerekiyor? İşte tam bu noktada bir kez daha anlıyoruz ki biz insanlar bir şeylere inanmayı kendimize temel bir ihtiyaç olarak görmekteyiz. Zaten var olan dinler de bu sebeple ortaya çıkmamış mıydı? Yaşamdaki belirsizlik ve ölümden sonraki anlamsızlık biz insanların bir şeylere anlam katarak kendi inanç sistemimizi yaratmamıza neden olmuştu. Lakin bence dinlerin gerçekten var olmadığı gerçeğini kabullenmek, biz insanların sahip olduğu o en üst seviyedeki gerçek iradeye ulaşmak demektir. Dostlarım, dinlerin temeli insanın sonsuz bir yaşama sahip olmasını esas alır. Çünkü insanoğlu çare bulamadığı o tek şeyden, yani ölümden kurtulamayacağını bildiği için kendisine ölümden sonrası için bir hayal kurmuştu. Ve bu hayal biz insanlar için sonsuz yaşam demekti. Bir hayale ne kadar çok kişi inanırsa bu hayal herkese zamanla o kadar daha gerçek gelir. Bu kaçınılmaz. İşte tam bu noktada dinleri ortaya çıkaranların oynadığı ufak bir oyun var. Bu kurnazca hamle insanlara iki seçenek sunuyor. Her ikisinde de sonsuz bir yaşam mevcut. Lakin birinde ızdırap dolu, diğerinde ise mutluluk dolu bir sonsuz hayat bizi bekliyor. Kısacası iki yol var: cennet ya da cehennem. Birçok din bu temel esaslar üzerinden yönetiliyor. Lakin bu dinler kendi içlerinde cennete veya cehenneme gidecek insanlar için farklı kurallar barındırıyor. Yani hangisini seçersen seç, sayısız din içinden yanlış olanı seçme olasılığın çok ama çok yüksek. Ama zaten bundan korkmuyorsun değil mi? Zaten senin için doğru olan şu an inandığın din, biliyorum. Sen sana göre doğru olan hak dine mensupsun. Bunu unutmuşum. Beni affet. Peki, bu dini ne zaman ve hangi iradeyle seçtin? Doğru ya, sen seçmedin. Sen zaten birçok insanda olduğu gibi şu an inandığın dinin yaygın olduğu bölgede doğarak bu seçimi zaten yaptın. Yani böyle doğdun. Böyle doğduğun için sonsuz bir şekilde kendi dininin doğru olduğuna, diğerlerinin ise saçmalık olduğuna inanıyorsun. Hindistan'da ineğe elini koyup dua eden bir insana neden bunu yaptığını hiç sordun mu? Ya da elleriyle heykelden put yapan bir insana neden bunu yaptığını hiç sordun mu? Çünkü sana saçma gelen bu şeyler o insanlara saçma gelmiyor. Çünkü o öyle doğdu. Ona bu öğretildi. Kısacası dostum, sen bir şey seçmedin. Dünden bugüne olan bir aile geleneğini sadece devam ettiriyorsun.
Bunu biraz da olsa anladığın anda kendi kendine o zaman neye inanman gerektiğini sorgulayacaksın. Ve o an geldiğinde aklına şu cümlelerin gelmesini istiyorum. İçinde var olan vicdan, Tanrı'nın sana verdiği en büyük hediye ve aynı zamanda en büyük ceza. Senin cennetin ve cehennemin senin kendi içinde. Bir dine, bir kitaba ya da diğer hiçbir şeye inanman seni Tanrı'nın gözünde özel yapmaz. Çünkü Tanrı sana bir din, bir kitap ya da başka bir şey göndermedi. Sen vicdanınla bir hayat yaşayacak ve sonunda öleceksin. Bu hayat senin için iyi veya kötü, şanslı veya şanssız olabilir. Bunu bilemem. Lakin Tanrı bir gün sana bir hesap soracak olsaydı, sana sadece iyi bir insan olup olmadığını sorardı. Diğer yarattığım canlılara nasıl davrandın diye sorardı. Çünkü bizler bizi yaratan Tanrı'nın bir parçasıyız. Bu durumda birimiz diğerine bir kötülük yapsa, aslında direkt olarak Tanrı'nın bir parçasına kötülük yapmış sayılırız. O yüzden dostum, iyi bir insan ol ve Tanrı'nın yarattığı her şeye iyi davran. Çünkü vicdanımızın ayırt edebildiği tek şey, iyilik ve kötülüğün ne olduğudur. Senin rehberin de, kitabın da, dinin de kendi vicdanındır.